Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can. Mazi yaradır geride kalana. Kaçtığın anılar kaçtıkça yapışır yakana. Sordum aşka, ben de bilemedim kimi seçiyor. Derdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından. Yine de benim yaşımı siler ismimi şehir, kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gülü kurutur, kurursa unuturum. Yanıyor arabamızda, bu ışık ikimize fazla. Arayı bozan değildi galiba. Bilmem ne olabilir aramızda. Gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın.